Merhaba arkadaşlar, ben Görkem, hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte kahvaltıda bok yiyen adamın videosunu izleyeceğiz arkadaşlar. Ulan okuldan geldim, evde misafir var ya. Bebekli misafir var, ağlıyor içeride. Ben nasıl video çekeyim bu ortamda? Saat şu an 4. Bugün 2 Nisan. Saat şu an 4. Ben 7'ye nasıl yetiştireceğim ulan lan?
Lütfen komşulara sesleniyorum. Lütfen ses yapmayınız. Hala ağlıyor ya. Neyse videoya geçelim.
Neyse videoya geçelim. Klonatik kanalı yapmış arkadaşlar ve yazmış ki eating poop and spider, yani bok ve örümcek yiyorum diye bir video var, izleyelim. Warning, this is not real, don't read this Bu videolar gerçek değildir diyor. Bir de evde denemeyiniz diyor. Evet. Burada bir bardak var, bakalım. Evet, kamerayı bir yere koydu. Fermuar açma sesi. Evet, galiba işiyor. Şu kamerayı biraz düzelteyim. Dediğim gibi arkadan bebek ağlama sesi gibi gelebilir, kusura bakmayın. Evet. Şerefe. <laughs> Evet, çişini içiyor. Mükemmel, mükemmel. Bir baktım trendde bu video var. Oyun portal çıkmış. Hiç girmeden direkt yazdım YouTube'a bok yemek diye. Midem bulandı. Abi çok gerçekçi yapmış ha. Bu arada bu gerçek değil arkadaşlar. Yemiş gibi yapıyor ama yemiyor. Bu boklar bile gerçek değil. Bunlar yalan hepsi. Evet. Allah belanı versin. Midem bulandı. Pislik. Senin ben miden çocuğu. Afiyet olsun kardeşim ya. <laughs> Afiyet olsun ya. Tükürdüm lan. Çişini de iç. Oo, bokla. Çiş mükemmel karışım. O inanmayın arkadaşlar. O elma suyu, bu da şey. Hamur gibi bir şey. Yok. Allah belanı versin, çok gerçekçi lan. Acaba sıçıp Allah belanı versin, o bok mu gerçekten hiç anlamıyoruz lan. Yemediği kesin ama bu bok mu değil mi onu anlamıyoruz. Bence bu bok değil, başka bir şey. Bu şaka marketlerinde satılan belki şey olabilir ama bu kadar suyu muyu var. Allah belanı versin senin, midem bulandı, yemin ediyorum midem bulandı. Arkadaki sesler mükemmel. Evet, son lokma kaldı, onu da bir ağzına atacak. Evet. Midem bulandı. Peçete alıyor. Ağzını siliyor. Bitmiş. <laughs> Evet. Göz kırptı. Evet, ikinci videomuza geçtik. Burada da şey yiyor, örümcek yiyor galiba.
Evet, sulu boya yapıyor ve sulu boyanın hani temiz boya fırçasını şey yaparsınız ya, temiz bir suya pardon. Suyu içiyor. Evet. Ha yok, burada şey yok galiba. Sulu boyayı falan yiyecek galiba. Ben bu videoyu biliyorum. Biliyor gibiyim daha doğrusu. Bunu Facebook'ta mı ne görmüştüm. Bir sene önce paylaşılmış. Sinek var orada. Evet, sineği ısırgan otu mu deniliyor ona, ona ısıttırdı. Elma yiyecek. <laughs> Yemiyor daha doğrusu da yemiş gibi yapıyor yani. Onu da yedi. Göz kırptı o tablo. Bunu da After Effects'ten yapmış. Bunu ben biliyorum yapmasını. Gerçekçi yapıyor ama gerçekten ince detaylar ne kadar yapıyor. Arkadaki sesler beni acıktırdı. Hepsini tek tek yiyecek galiba. Sarıyı aldı. Acıktım. Acıktım. Üçerli, birerli de etmedi. Üçe geçti. Saçım dağınık ya. Evet, iki tane aldı. Ay pardon, üç tane aldı. Sandviç gibi yapıp yiyor, yapıp yiyor. Mide yok nasıl olsa. Evet. Boş bir kağıt. Tipimiz. Ney? What? Niye bağırıyorsunuz ki? Warning, don't watch it as it's scurrying. No spiders were harming during the making this video. Kısa film yapmaya çalışmışlar arkadaşlar. Bir de diyor ki eğer örümceklerden korkuyorsanız, böyle şeylerden korkuyorsanız videoyu izlemeyin diyor. Hemen şöyle bir bakalım. Evet, örümcek var. Sıkıntı olmaz arkadaşlar, izleyelim.
Beynini.
Kanadı kanıyor. Yalnız o nasıl sabit kaldı? Yalan, yalan şerefsiz. O ne lan? Ezecek mi? Ha yok, baharatmış. Galiba baharat. Çatalını alıyor, solak galiba arkadaş. O hala göz kırpıyor.
Batırdı. Yiyor. Ey. Gerizekalı ya. Nasıl böyle bir şey olabiliyor ya? <laughs> Fake lan mı, inanmayın. Ey, ağzından bu çıktı. Isırtacak. Ve evet, videomuz bu kadardı. Her neyse arkadaşlar, şöyle yakınlaştırayım mikrofonu.
Her neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar için video beğenip kanalıma aşağıdan abone olursanız gerçekten sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.
Bu arada 2 gün önce, hatta saat 7'den sonra 3 gün olacak. 3 gün önce attığım video 1000 izlendi. Hepinize bunun için ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Ve sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın ve bye bye.